Ben Ardahan'dan gelmiştim Ankara'ya. E, tabii o dönemlerde çamaşırlar balkonlara asılıyor, formalar da balkonlara asılıyor. Alt katta, birinci katta Gençlerbirliği amatör takımında oynayan bir Sabri abimiz vardı. Onun formasını gördüm. Altta Hacettepe'li Ercan abi, e, onun yanında da Gençler Birliği'nden oynayan amatör takımında Sabri abinin formaları vardı. O kırmızı siyah forma e, bana çok böyle anlamlı ve değerli geldi. Onun asılan şortu, forması. E, o zaman böyle Gençler Birliği'nin adını ilk defa o yedi yaşlarında, altı yaşlarında e, duymuştum yani. E, o formalar çok heyecan veriyordu. Hala e, yeni bir e, çubuklu forma gördüğüm zaman o eski günlerdeki o forma e, aklıma gelir. Benim Gençler Birliği'ne sempatim o yaşlarda başlamıştı. Tabii Gençler Birliği'ne karşı ilgimiz devam ediyor. İşte on on iki yaşlarına geldiğimiz zaman on dokuz Mayıs'a gidip e, amatör maçları izliyoruz. Profesyonel anlamda da Gençlerbirliği ikinci Lig'de. Fakat e, tabii paramız yetmiyor, bilet alamıyoruz biz. E, demir kapıların ardından böyle görüyoruz. İşte Petrol Ofisi Gençlerbirliği oynuyor. Gençlerbirliği Eskişehir Spor maçları var. Son on beş dakika e, giriyoruz o maçlara. İşte Harunlar oynuyor, Avni abiler, Okan abilerin oynadığı yıllar. Onları heyecanla izliyoruz. Böyle bir e, Gençler Birliği'ne kendimizi e, sunma, atma derdimiz var. Sonra ODTÜ Beden Eğitimi bölümünü okuduk. ODTÜ Beden Eğitimini bitirdikten sonra o güzel yerleşkeden e, İlhan Cavcav yerleşkesine, Ankara'nın en değerli spor futbol yerleşkesine geldik. Rahmetli Ahmet Canata'nın davetiyle futbol okulunda bin dokuz yüz doksan yedi yılında başladım. Ee, yaklaşık yirmi beş yıl önce e, çok güzel günlerimiz geçti, çok mutlu günlerimiz geçti. Bana göre Türkiye'nin en güzel e, futbol yerleşkesi, futbol tesisleriyle tanışmış oldum. Aslında tesisler bu kadar donanımlı değildi. Hani bu büyük binalar yoktu. İşte otopark bölümünde bunu herkes anlatıyordur. Küçük iki katlı bir binası vardı. Biz oraya giremiyorduk tabii. Bizim daha böyle kulübe gibi futbol okuluna geçiş yerlerimiz vardı. Oralara girmek, oralara adım atmak, bizler antrenör olsak da futbol okulu antrenörüz, çok kolay değildi. Daha sonra işte hızla yapılaştığımız yıllar, işte bu A takım binası, B binası, C binası yapıldı. C binasına o sporcu malzemelerini, sandalyeleri, masaları üç dört hoca kendi elimizle taşıdık. Metin Türesin, Ahmet Akın, Veys Kamber, Ender Durmuş. Hani biz taşıdık oradaki futbol okuluna o malzemeleri. İlk defa halı sahayı e, biz de o zaman hani gördük. Bu şimdiki zamandaki gibi böyle çok e, teknolojik gelişimli bir saha değildi. Ama gene de Türkiye'nin ilklerindendi. E, hatta e, Jeremy'nin işte Real Madrid'e gittiği yıllarda İspanyol gazeteleri gelip bu tesisleri incelemişti. Biz de o zaman farkına vardık ki Gençlerbirliği tesisleri Türkiye'nin değil, o dönemde Avrupa'nın en güçlü tesislerinden, en güçlü yerleşkelerinden bir yer. Aslında bu biz bir süreci devam ettirdik. Zaten Türk futboluna Bizden önceki yıllarda da çok futbolcu çıkıyordu. Sadece Gençler Birliği'nde değil, diğer takımlara da buranın altyapısından yetişmiş futbolcular çıkıyor idi. Biz sadece bu süreci devam ettirdik. E bize sunulan imkanlarla da, bizim aldığımız eğitimle de e, bunu yapmak çok zor olmadı. Bir de burada antrenör arasında da çok birlik, bütünlük e, olduğu dönemler, o dönemler. İşte ben P A F takımı çalıştırıyorum. O P A F takımda Giray Kaçar, Orhan Şam, Gökhan Gönül. Oradaki oyuncuların hepsi beraber daha sonra Gençlerbirliği Oftaş, işte Hacettepe olarak Süper Lig gördü. Yani e, bu da bizim şansımız oldu. Bütün oyuncular, Süper Lig görmeyen herhalde bir iki tane oyuncu vardır. İnsanı tabii e, mutlu ediyor bu e, gelişim. Ama e, hani burada biz olmasaydık, başkaları olsaydı gene aynı mutluluğu yaşarlardı. Çünkü tesisler ve gelen oyuncu sayısı buradan futbolcu çıkması için çok uygun, çok verimli. E, bize de bu verimliliği e, yürütmek, devam ettirmek düştü. Çok şükür alnımızın akıyla biz de bunu başardık. Hani Gençlerbirliği sevdamızın büyümesi bu kültürü tanımamızla oldu. Ee, büyüklerimize bakıyorduk. O zaman işte Zeki Ünaldılar vardı. Hasan Şengeller gelip gidiyordu kulübümüze. İlhan Cavcav'ı yeni yeni tanıyoruz o süreçte. Ee, bir daha sonra seyirci kültürünü tanımaya başladık. Baktık ki tribünlerde oturan, biz de yanlarına oturmaya başladık. Bambaşka abilerimiz var. Çok güzel şeylerden bahsediyorlar. Rakip takımı alkışlıyorlar. Hakeme karşı kötü bir e, söylemde bulunmuyorlar. Misafir ediyorlar. İşte ne bileyim, özellikle o iki binli yıllarda Avrupa Kupası oynadığımız zamanlarda e, yurt dışından gelen o e, seyircileri çok güzel ağırlıyorlar. E dedik tamam, ne güzel, bizim kültürümüze de e, bu yakışır. Çok etkilendik. Bulunduğumuz süreçte de hem oyuncularımıza hem velilerimize bunun devam etmesi şeklinde e, çalışmalar yaptık. Çok şükür e, orada da e, o kültürü bulunduğumuz sürece devam ettirdik. Şunun da farkına vardık. Gençlerbirliği e, hani sadece Ankaralılar tarafından değil, tüm Türkiye'liler tarafından seviliyor. Böyle bir kültürde takım olduğu için. Bir Türkiye takımı olduğunu, bir ülke takımı olduğunu gittiğimiz şehirlerde e, gördük, farkına vardık. E, bu da bizi ayrıyeten mutlu etti. Gençlerbirliği bir ülke takımı. Vallahi benim bu kulübe e, her değişik gün adım attığım zaman tebessüm ediyorum. Neden? Çünkü o kadar çok e, öğrenci, o kadar çok sporcu geliyor ki futbolcu olmak için. Onların o coşkusunu, onların o yüzünü, onların yüzündeki o umudu gördükçe, hatta bu tesisleri gördükleri zaman, ilk gördükleri zaman o gözlerindeki ışıltıyı gördükçe e, benim hep yüzüm gülüyor, hep tebessüm ediyorum. Gençler Birliği'nin yüzüncü yılı. Gençlerbirliği bu ülkenin en değerli takımlarından birisi. Nerede olursa olsun, hangi ligde olursa olsun bu kültür devam edecek. E, kulüpler, e, Gençlerbirliği gibi bir kulüp her zaman var olacak. Nerede olursa olsun Türk futbolunun bir ışığı olacak. E, olmaya da devam edecek.